Kur'an bize yeter demek, yetmez diyenlerin sapıklıklarını ortaya çıkartır.
Kıyametin bir kısım alametleri olduğu bizim akaid kitaplarımızda yazılı. Buna son zamanlarda bir kısım yazarlar, akademisyenler özellikle kıyametin Kur'an-ı Kerim'de ansızın kopacağını ifade eden ayetlerden hareketle ansızın kopacak olan şeyin alameti olmaz diyorlar. Madem kıyamet ansızın kopacak, alameti olduğunu söylersek o Kur'an-ı Kerim'in bu konudaki vurgusu ortadan kalkıyor. Şöyle diyorlar, En'am suresinin 31, Araf suresinin 187, Yusuf suresinin 107. ayetlerinde ve aynı muhtevadaki diğer birçok ayette Kur'an-ı Kerim'de kıyametin ansızın kopacağı haber veriliyor. O halde kıyametin bir takım alametlerinin bulunduğunu söylemek ve buna inanmak Kur'an'a aykırı olur. Herhangi bir şeyi itibarsızlaştırmak için bu Kur'an'a aykırıdır deniyor. İnsanlar da buna inanıyor, iman ediyor ve itikat ilkesi dahi olsa pek çok hakikat hayatımızdan çıkıp gidiyor. İşte bu da onlardan birisi. Burada dikkat edilmesi gereken bir şey var. Diyelim ki farz-ı muhal kıyametin ansızın kopacağı ve bir kısım alametlerinin bulunmasının söz konusu olmadığı Kur'an'da ifade edilmiş. Kur'an'da ifade edilmiş olan bu husus acaba sünnette nasıl tasrih edilmiş diye bakmak mümin hassasiyeti gerek. Dolayısıyla biz herhangi bir meseleyi Kur'an-ı Kerim'de şu veya bu netlikte, şu veya bu açıklıkta bulsak, bu meselenin son tahlilde, son söz olarak nereye bağlanacağını tayin etmeden önce gene bir sünnet-i seniyeye bakarız. Acaba Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bu hususta ne buyurmuş? Çünkü sünnet Kur'an ilişkisi tek düze değil, daha evvel de söyledik. Sünnet Kur'an-ı Kerim'i beyan eder. Sünnet Kur'an-ı Kerim'deki umum ifadeli bir kısım ayetleri tahsis eder. Mutlak ifadeli bir kısım ayetleri takyit eder. Kur'an-ı Kerim'in sükût geçtiği, meskutun anh bıraktığı bir kısım meselelerde sünnet bir şey söyler, hüküm koyar. Emir ya da yasak şeklinde hüküm koyar. Dolayısıyla son sözü söylemeden herhangi bir meseleyi Kur'an'da bulduk. Son sözü söylemeden önce gene sünnet-i seniyeye bakacağız. Ya tekidini bulacağız orada, ya istisnasını bulacağız, ya bir izahını, değişik bir boyutunu bulacağız ama mutlaka onunla ilgili sünnet-i seniyede ve sahabe-i kiramda bir şey bulacağız. Bu meselede de baktığımızda sünnet-i seniyede Kur'an-ı Kerim'de ansızın kopacağı ifade edilen kıyametle ilgili tam tersine kıyametin bir kısım alametlerinin bulunduğunu Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin ifade ettiğini görüyoruz. Bu ifade de mütevatir hadisler konusunda yazılmış kaynaklarımızda da tasrih edildiği gibi açıkça ifade ve tadat edildiği gibi, sayıldığı gibi mütevatir hadislerle sabit. O zaman şöyle mi diyeceğiz? Bu konudaki hadisler mütevatir de olsa Kur'an-ı Kerim'in açık ifadesine aykırıdır. Dolayısıyla uydurmadır. Dolayısıyla bir kısım alimler veya bütün ümmet herhangi bir konudaki rivayetlerin tevatür bulduğunu söylemiş olsa bile, bu konuda icma etmiş olsa bile bu rivayetler uydurma olabilir. Böyle söylediğimizde arkadaşlar dinin temelini bombardıman ediyoruz. Kendi kafamızda çözemediğimiz bir işkal sebebiyle, kendi kafamızda halledemediğimiz tırnak içinde bir problem dolayısıyla dinin temelini berhava ediyoruz. Şöyle desek olmaz mı? Ya bu meselede ulema mütevatir hadisler var diyor, bu konuda ısrar ediyor. Ümmet icma etmiş ki kıyametin alametleri var. Kur'an'da da kıyametin ansızın kopacağını ifade eden ayet var. Ben bu işi çözemedim arkadaş. Çözemiyorum. Ya Rabbi bana bu konunun bilgisini ilham et. Ben bu meselede bir şey söylemeyeceğim. Çünkü önemli bir mesele var burada. Ümmetin icmaı var, Allah'ın kitabı var. Ya ümmet Allah'ın kitabında olan bir şeyin tam aksine icma etti, onu hükümden düşürdü, kendi kitabına ihanet etti. Yahudilerin, Hristiyanların yaptığı gibi kendi kitabını tahrif etti, onunla oynadı. Ya da bu meselede benim aklımın almadığı bir şey var. Ya Rabbi bana bu meseleyi ilham et. Sen bu meseleyi bana açana kadar ben bir şey söylemeyeceğim. Yani tevakkuf edeceğim. Mümine yaraşan budur arkadaşlar. Açıklayamadığımız bir meseleyi bu Kur'an'a aykırıdır deyip üstünü çizmeden edeple İslam ahlakı neyi gerektiriyorsa onu yaparak ben bu meselede bir şey söylemiyorum arkadaş demeyi denemeliyiz. Bunu tercih etmeliyiz. Ama şimdi iki tane kitap okuyan nice gençlerimiz, binlerce, on binlerce gencimiz bu mesele Kur'an'da yok diyerek üstünü çizip atıyor. Kur'an'da yoksa İslam'da da yoktur. Dolayısıyla uydurmadır. Dolayısıyla bunu uyduranlar müttehemdir. Burada icma da olsa bunu yapanlar ithama maruz kalmayı hak etmiş kimselerdir filan gibi kendi bindiğimiz dalı kesiyor. Bu bir yabancılaşma durumudur. Bu psikolojiyi bizim aşmamız lazım. Araf suresinin 187. ayetinde Cenab-ı Hak buyuruyor ki Bismillah. Yes'elûneke anis-saati eyyâne mursâha. Sana kıyametin ne zaman kopacağını sorarlar.
Kul innema ilmuha inde rabbi. De ki onun bilgisi, ilmi Rabbimin katındadır. Onun yanındadır. La yücelliha li vaktiha illa huve. Onun vaktinde ancak vakti geldiğinde o ortaya çıkaracak. Bu ve benzeri muhtevadaki ayet-i kerimelerden biz anlıyoruz ki kıyametin vakti ile ilgili Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e bildirilmiş bir şey yok. Ama burada bir delalet var. O delalet bize diyor ki kıyametin kopma vakti geldiğinde Cenab-ı Hak onu ortaya çıkaracak, izhar edecek. Kıyamet küt diye kopacak olsaydı ayet-i kerimede bize onu ortaya çıkaracak denmez. Kıyametin vaktini ben bilmiyorum ey Resulüm de ki bende bu konuda bir bilgi yok. Bu bilgi Allah katındadır. Vakti geldiğinde o kopacak. Değil. Onu ortaya çıkaracak Cenab-ı Hak. Bu bir süreci ifade ediyor. Kıyametin kopması başka bir şey. Kıyamet sürecinin ortaya çıkması başka bir şey. İşte biz buna işaretin delaleti diyoruz. Bu ve benzeri ayetlerden hareketle bunları böyle bodoslama okursak. Ha bak burada da işte Efendimiz dedi ki ben onun vaktini bilmiyorum. Vakti gelince Allah onu koparacak. Dolayısıyla alamet malamet hiçbir şey yok diyebiliriz. Bu işaretin delaletinden sonra bir de şuna bakalım. Gene kıyametin kopuş süreciyle ilgili olarak Muhammed Suresinin 18. ayeti فَهَلْ يَنْظُرُونَ اِلَّا السَّاعَةَ اَنْ تَأْتِيَهُمْ بَغْتَةً. Onlar kıyametin kendilerine ansızın gelmesinden başka bir şey mi bekliyorlar? Ayet-i kerimenin ilk kısmı çok enteresan. Burada bir azarlama da var. Yani inkarcıların, müşriklerin, kafirlerin, kıyameti inkar edenlerin bu inkarcı tutumlarına karşı onlar kıyametin kendilerine ansızın gelmesinden başka bir şey mi bekliyorlar? Demek ki onlar bunu hak ettiler. Kıyamet onların başına ansızın kopacak. Bakın diyorlar, bu da kıyametin ansızın kopacağını gösteriyor. Fakat câe eşratuhâ, ayet-i kerime devam ediyor. Kıyametin alametleri gelmiştir. Fe ennâ lehum izâ câethum zikrâhum. Kıyamet onlara geldikten sonra artık onlar nasıl öğüt alacaklar da bu öğüt onlara fayda verecek. Şimdi demek ki kıyametin bir kısım alametleri var ve çıkmış olanları var. Bu ayet-i kerimenin indiği zaman, nazil olduğu zaman kıyametin şartlarından zuhur etmiş olanlar var. Nedir bunlar? Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin ahir zaman nebisi olarak gönderilmiş olması başlı başına bir kıyamet alameti. Çünkü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz hutbedeyken bu mübarek iki parmağını kaldırmış, buyurmuş ki ene ve saatu kehateyni.
Ben ve kıyamet şu ikisi gibiyiz. Aramızda başka bir şey yok. Yani şöyle olsaydı mesela, Efendimiz bu, kıyamet bu olsaydı arada başka bir peygamber olması söz konusu olacak. Ama daha evvel geçti, bütün peygamberler gitti. Şimdi Efendimiz'den hemen sonra kıyamet. Tüm dünyanın ömrünü göz önünde bulundurduğumuzda bu dünyanın ömrü itibariyle kısa bir süre. Onun için Efendimiz'e ahir zaman nebisi deniyor. Bu bir kıyamet alameti. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'in bizatihi gelişi bir kıyamet alameti olduğuna göre ve bu da Kur'an-ı Kerim'de kıyametin bir kısım alametleri olduğunu tasrih eden ayet-i kerimenin muktezası olduğuna göre demek ki kıyamet ansızın kopacak, onun şartları, alametleri falan olmaz. Bu Kur'an'a aykırıdır sözünün bizatihi kendisi Kur'an'a aykırı. İşte bu şartlar neler? Burada Kur'an-ı Kerim bunu sükût geçmiş. Konuda herhangi bir şey söylemiyor bize. İleride gelecek Dabbetül Arz'la ilgili ayet-i kerime, onu da okuyacağız. O da bir kıyamet alameti olarak dikkatimize Kur'an-ı Kerim tarafından sunulmuş. Bu Kur'ani delaletlerin üstüne bir de mütevatir rivayetleri eklediğimizde artık bir inkarı mümkün olmayan bir hakikat olarak ortaya çıkıyor ki kıyametin alametleri var. Ya bunu Kur'an'a aykırı olarak ilan etmek, böyle bir tespitte, iddiada bulunmanın bizatihi kendisi Kur'an'a aykırı.